Merhaba arkadaşlar. ilk önce Dizi Aşkı kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar karşınıza Demet Özdemir ile geldim. Biliyorsunuz ki çok sevilen oyuncumuz. Demet Özdemir kendi ışığıyla her yeri şıkkıtıyor arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Adam Farah dizisinde de rol alıyor. Ha, rol alıyor arkadaşlar. Ben Adam Farah dizisini Demet Özdemir için bakıyorum. Yani çok seviyorum o oyuncuyu. Oyunculuğu da çok güzel yapıyor kendisi. Yani onun içine bakıyorum. Arkadaşlar siz de adım Farah'tan Demet Özdemir'den yeni postlar, yeni kamera arkası görüntüler almak istiyorsanız kanalıma abone olun. Videolarımı beğenin. Videolarımı yorum yapsanız arkadaşlar. Çok sevinirim. Hep karşınıza çıkın ve Demet Özdemir'den adım Farah dizisinden hep siz ilk haberdar olursunuz. Evet arkadaşlar gülüyorsunuz ki yepyeni fotoğraflar hepsi hepinizin sizin için özenle seçilmiş fotoğraflar. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Be Görüşürüz. The choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Cause you're trying to stay strong and faith.